Şimdi bugün hanımlar yine birbirlerinin arkasından konuştular. Her zaman olduğu gibi. Bu evin öyle bir psikolojisi var. Giriyorsun eve, kimseler seni dinlemiyor zannediyorsun. Alıyorsun sazı eline. Bakalım kim kim için ne söylemiş. İlk konuşanlarla başlayalım, yorumlayalım sonra.
Sizce kızlar evi de hak etmeyen kim?
Mehtap.
Kalmayı mı? Tabii ki Mehtap.
Ama gitmiyor işte.
Çok fazla yüzü var.
Ben de erkekler evinde Gürkan'ın hak etmediğini düşünüyorum.
Ama Mehtap'ın bilmiyorum yani acayip bir enerjisi var. Erkekler bunu bilmesine rağmen hala göndermiyor. Mesela şu, bu evde bir şey olduğunda Mehtap'ın bir parmağının olduğunu muhakkak biliyorlar ama yokmuş gibi davranıyorlar.
Bak mesela senin Mehtap'ın ayısına yaptığın o hak şeyden dolayı seni gönderdiler evden.
Evet.
Bak ondan sadece. Mehtap neler yapıyor burada? Onu göndermiyorlar.
Ve ben kendimi anlatamadım. O ayıcıkta gerçekten öyle bir niyetim yoktu. Bir peluş ayıya bir şapka taktım. Hepsi buydu. Ama nereye getirildi?
İşte on, o, o yüzden elendin.
Nereye getirildi konular?
Çok uzattılar.
Anladın mı?
Mehtap gündemde çok tuttu ya onu.
Evet. Bunu yapıyor işte bak zeki.
Çok gündeme getirdi.
Mesela e, dün Burçak'ın e, olayında da aynısını yaşadık. Ceyda da aynısını yaşadık. Yani ben orada mesela bu kadın dedim ya, orada bir belirtme sıfatı olarak.
O yanlışlıkla zaten isteyerek söylenen bir kelime değil.
Hayır, öyle bir şey değil aslında. Hani ne diyecek? Kadının ismini bilmiyorum, ben de bu kadın dedim. Ama bu o kadar büyütüldü ki saygısızlıkmış gibi.
Gürkan, kızlar bir de seni bu eve yakıştırmıyor artık. Ne diyorsun?
Merak ediyorum neden acaba? Ayça'ya soruyorum. Neden benim bu evden gitmemi istiyorsun?
Niye özellikle bana ya?
Efendim?
Neden? Ee, senin adayın yok çünkü burada, o yüzden.
Öyle mi?
Evet. Yoksa başka bir sorun yok yani.
Belki var. Nereden biliyorsun?
Ben bilmiyorum yani, görmedim çünkü. Geldiğinde hep tek başına oturuyorsun. Hiç yanımıza gelmiyorsun. Hani burada bir adayın varsa onun yanına gelip gidip oturmak istersin diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? Ya da sen var adayın söylemiyor musun? Bilemiyorum.
Senin de yok.
Senin var mı adayın?
Yani ben de konuyu niye bana çeviriyorsun şimdi?
Ama ben senin git, gitsin ya da kalsın diye kimsenin hakkında böyle bir şey söylemiyorum.
Niye sen benim elenmem için elenmem yönünde oy kullandın diye biliyorum ben.
O zaman öyle gerekiyordu. Ve yaptım.
Ben de bu zaman böyle. Benim benim adayım evet yok. Ama ben Emre için geldiğimi söyledim. O yüzden adayım olacağını da düşünmüyorum burada.
Okey. Saygı duyuyorum düşüncen için.
Teşekkür ederim.
Başka Gürkan gitsin diyenler kimdi? Gürkan'ı yakıştırmayanlar.
Dani ve çetesi.
Dani zaten herhalde malum nedenlerden.
Evet, yani beni e, bu kadar çok yaralayan bir adamın burada kalmasını istemiyorum artık. Ki sözüyle çelişen de birisi. Malum e, Dani olmazsa ben buradan giderim demişti. Şimdi evet. Kendisinin gitmesi gerekiyor ama görüyorum ki bu fikrinden vazgeçmiş, yoluna devam edecek. Ben sözüyle bir olmayan bir adamın burada yeri yok diye düşünüyorum.
Sadece sen yaralanıyorsun.
Sen ne diyorsun?
Biz zaten duygularımız yok.
Teşekkür ediyorum Gürkan, seni tartışmak istemiyorum.
Bak yine konuş, konuşturmuyor görüyor musunuz?
Teşekkür ederim sana.
Yine konuşamıyorum.
Yırtarım demişti.
Sen ne diyorsun Melis?
Ee, Gürkan'ın ben de aday olmadığını düşünüyorum. Dani ile yollarını ayırdılar. Herhangi başka bir aday da sunmadı. Burası bir evlilik programı. Tek başımıza e, devam edeceğimiz bir program değil. O yüzden ya bir aday seçsin kendisine ya da ona güle güle diyelim.
Ya siz finale yaklaşırken Gürkan'la Mehtap'ı idam ettiniz. Ama a,
Teşekkür ediyorum ama gerçekten herkese teşekkür ediyorum.
Kendilerine bakmadan.
ama şöyle bir şey var ki karşılıklı evler karar veriyor bunlara. Yeterli oy sayısı, S M S'te koruma altına alma.
E zaten biz karşısındayız onun.
Ama işte sekiz gelin adayısınız bu hafta. Şimdi bakalım kızlar başka neler kaynatmış bugün. İzleyelim kimler sinirlenecek bu bandımıza.
Ya onun sorumluluğunu almak çok zor. Burada gelip bir de yok annelik mevzusu falan açıldı. Kadının zoruna gitti dolayısıyla. Gece uyuyamaması, uyuyamamasını anlarım yani.
Bir de elenme şeyi oldu.
Belki oturup da şey demiştir yani, ben cidden ne yaptım ki böyle bir şeyi hak ettim demiştir yani. Ben derdim yani. Çünkü ne alakası var cidden bulaşıkla anneliğin yani.
Hiç alakası yok. İyi de şöyle de bir şey var yani orada Daniela'nın yaptığı tamamen hata yani. Biz o mutfağa kaç kere girdik. Ben oradaki bulaşıkları ne kadar yıkadığımı sen biliyorsun.
E ben her gün geliyorum, her sabah mutfaktayım.
Aynen. Biz mutfaktayız, temizliyoruz, şey yapıyoruz. Bir gün olsun mutfağa gir, orada hemen ne oluyor burada? Daniela'nın yaptığı sadece hani tribüne oynamak. Başka hiçbir şey değil. Ha, kendi kendine yapıyor işte ama.
Kendimi hem kendini kışkırtıyor hem karşısındakini kışkırtıyor yani.
Hı hı.
Doldura, dolduruşa getiriyor. Duruyor duruyor kuruyor galiba kafasında bazı şeyleri.
O şey ya takıntılı zaten belli yani. Hani bir kendisi de söylüyor zaten hani temizlikle ilgili bir sıkıntım var. O sürekli yapmayı istiyorum falan diye. Onun tıbben bir şeyi var zaten.
Sana bir şey mi? O temizlik şeyi neden geliyor biliyor musun?
Obsesif diye. O obsesif yani. Aklına takılıyor.
İnsanlar temizlik yaptığı zaman kafasındaki şeyleri düşünmüyor bazı şeyleri yani.
Tabii canım rahatlatıyor kendini.
Ben mesela evde rahatlamak için temizlik yapıyorum. Yerleri siliyorum, evi süpürüyorum, bulaşık yıkıyorum.
Hayır hayatım.
Yani böyle bu rahatlatıyor beni.
Şu yastık burada duracak, o yastık orada duracak. Bu takıntıdan bahsediyorum.
İşte aynı şey. Dağınıklığı kabul edemiyor. O yüzden temizliğe yani. İşte o etrafı toplamaya vuruyor kendini.
Ama Daniela'da sırf bu yok. Mesela bir tartışma oldu. Tartışma istediği şekilde şekillenmesin. O, o istediği lafı söylemesin mesela. Ondan sonra onu niye söyleyemedim ya da onu niye söyledim diye içine atıp da bu duruma düşüyor.
Öyle mi bir obsesiflik var mı temizlik konusunda Dani?
Ee, evet, temizlik konusunda gerçekten de takıntılarım var. Ama kendi kendimi yediğim konusu tamamen yanlış. Tıbben de e, bir rahatsızlığım yok. Raporumu getirebilirim arkadaşlara. Kendi kendimi kuracak e, derecede de değilim. Ee, tabii ki burada bir duygu yoğunluğu yaşıyoruz. Bu bir gerçek.
Evet. Senin özellikle, senin özellikle son birkaç haftadır o ilk aylarda tanıdığım soğukkanlı Dani gitmiş, kontrollü Dani gitmiş, duygularını kendine saklayan Dani gitmiş.
Çok fazla şey yaşadım ben çünkü burada. Hı hı.
Daha kontrolsüz, her an patlayabilecek. Bütün hani belki de bu o zırhını kırdın, yumuşak yanını koydun ya ortaya. Onun verdiği artık güvensizlikle mi veya pişmanlıkla mı veya kendine mi kızıyorsun?
Ee, hayır, kendime kızmıyorum. Aslında ben bunun sinyalini Daha önceden de vermiştim, hatırlıyorsanız burada bir gün ağlamıştım artık yoruldum diye.
Evet.
O işte bu kapıların açıldığı ilk gündü. Gerçekten yorulduğumu ben ifade etmek istiyorum. Çünkü burada e, aslında bazen istemediğim şeyler gelişiyor. Bundan dolayı da bazen muzdarip oluyorum, evet. E, ama şöyle bir şey var. Benim özellikle birkaç kişi tarafından sevilmemem, benim sadece kötü yönlerimin çok fazla gösterilebiliyor anlamına geliyor burada.
Şimdi ben e, orada kesinlikle e, Dani'yi yargılamak ama, amacım yoktu yani. Ben orada sadece dedim ki Dani bence birkaç gündür duygularını çok fazla bastırdığı için fazlasıyla kışkırtıyor içinde kendini ve insanların...
E çocuk rahatsızlık yaşadı yani bunun sonunda.
Evet, yani burada hepimizin canı yandı. Benim de çok canım yandı Dani'yi o, o halde gördüğümde.
Ben de çok üzüldüğümü söyledim yani.
Kim, burada kimsenin o şekle girmesini istemem. Burada kimseyi sevmiyorum demedim ben. Kimseye karşı bir nefretim de yok. Ama hani Dani'nin kendi kendini ben doldur, yani bu benim görüşüm, doldurduğunu içine
İçine attı.
Olabilir.
attığı için kışkırtıp üsteliyor bunu.
İçine atan bir tiptir, ketumdur.
Ben o yüzden diyorum ki Dani hani karşındakini de kışkırtma, karşındaki de üzülüyor, sen de üzülüyorsun. Ve bu şekle giriyor. Sonra belki de pişman duyuyor söylediklerinden, vicdan azabı yaşıyor. Bu hale geliyor. Ben de istemiyorum o hale gelmesini. Ya benim orada söylemek istediğim oydu. Farklı bir şekilde anlaşılmasını istemiyorum kesinlikle.
Zaten duyduk. Şimdi
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.